Evet, Dede Ağaç'a giderken yolda bir Jumbo gördüm. Hemen fiyatlara falan bakmak için uğramak istedim. Bu arada Tax Free görüyorsunuz burada. Demek ki bu uygulama mevcut. Tax Free nedir? Yani yurt dışındayken satın aldığınız ürünlerin vergisinden muaf olabiliyorsunuz. Bunun için tabii ki bir form doldurmanız gerekiyor. O muafiyet ücretini, yani verdiğiniz KDV ücretini gümrükte geri almak için çıkışta. Tax free yazan yerlerden alışveriş rahatlıkla yapabilirsiniz. Fakat benim bildiğim kadarıyla sanırım 50 Euro'nun üstünde olması gerekiyor alışverişiniz. Bir de yiyecek içecek vesaire olmuyor. Yani tax free'ye dahil değil.